Merhaba arkadaşlar, ben Azize İnci. Seyr-i Lezzet sayfama hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz su böreği. İsterseniz tarifimize başlayalım. Öncelikle bir karıştırma kabına 6 tane yumurtayı kırıyoruz. Ben su böreğinde hamurunu yoğururken su kullanmıyorum. Sadece yumurta kullanıyorum. 6 yumurtayı kırdıktan sonra 1 yemek kaşığı tuz ilave ediyoruz. Bunları biraz çırpıyoruz ve kontrollü bir şekilde unumuzu koyarak yavaş yavaş karıştırıyoruz. İlk etapta ben elimle karıştırmıyorum. Çünkü bu hamur çok yapışkan bir hamur olduğu için öncelikle tahta kaşıkla karıştırıp sonradan elimle yoğurmaya devam ediyorum. Siz de öyle yaparsanız kolaylık sağlamış olursunuz. Çünkü inanın su böreğinin hamuru çok yapışkan bir hamur. Her yere sıvanıp kalıyor elinizin. O yüzden ilk etapta kaşıkla karıştırmak her zaman daha avantajlı ve kolay oluyor. Kaşıkla karıştırdıktan sonra elimizle yaklaşık 15 dakika kadar ben hamurumu yoğuruyorum. 15 dakikanın sonucunda güzel bağlanmış bir hamura sahip oluyoruz. Şu an videoda gördüğünüz gibi ben 15 dakika yoğurdum. Videoyu o sırada kapattım. Uzun sürmesin diye orayı kestim daha doğrusu. Daha sonra tezgahımıza unu sepiyoruz ve hamurumuzu oraya alıp orada da bir süre yoğurmaya devam ediyoruz. Su böreğinin hamuru ne kadar yoğurursanız o kadar güzel olur. Gerçi bu bütün hamurlarda geçerli ama yoğrulmayı en çok seven hamurlardan birisi bence su böreğinin hamuru. Tezgaha alıyoruz, güzelce yoğuruyoruz. Hamurumuzu yoğurduktan sonra 11 eşit parçaya bölüyoruz. Eşit parçalara ayırdığımız hamurumuzu bezeler haline getiriyoruz ve altını unladığımız bir tabağa dizip üzerini güzelce streçle kapatıyoruz ki yumurtalı hamur çok çabuk kurur. O yüzden buna dikkat ediyoruz. Fazla havayla temasını kesiyoruz ve hemen bir naylon poşete de koyabilirsiniz. Ben streçle örttüm. Streçle örtüp kenara bırakıp 10 dakika kadar dinlendiriyoruz. Bu sırada ben iç harcını hazırlıyorum. Ben kıymalı bir su böreği yapacağım. Tabii siz peynirli de yapabilirsiniz. Tamamen sizin tercihinize kalmış. Ben kıymalı yapacağım için öncelikle tavaya 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ alıyorum ve kıymamı Yağ kızdıktan sonra tavaya alıp güzelce kavuruyorum. Su böreğini kıymalı yapıyorsanız kıymanın içine başka bir şey koymanıza hiç gerek yok. Tuzunu atıyorsunuz kavurduktan sonra. İsteğe bağlı olarak maydanoz kıyabilirsiniz içine. Başka hiçbir şey konmaz. Kıymamı güzelce kavurdum. Daha sonra üzerine bir tatlı kaşığı kadar tuz ilave ettim ve karıştırdım. Soğuması için sonra kenara bıraktım. 10 dakika dinlendirdiğimiz hamurumuzu artık açmaya başlayabiliriz. Hamurlarımızı ister tek tek ister iki iki açabiliriz. Öncelikle tek açacağım. Sonra da çiftli açmayı göstereceğim size. Tezgaha unumuzu alıyoruz. Daha sonra bezelerimizden birini alıp diğerlerinin üzerine hava almaması için güzelce kapatıp kenara kaldırıyoruz. Yapacağımız tepsi boyutunda hamurumuzu açıyoruz. Çiftli hamur açmadaysa iki tane bezeyi üst üste koyup açıyoruz. Önce bezeleri küçük küçük aynı boyutta açıyoruz. Daha sonra alttakinin üzerine bolca un koyuyoruz ve diğer bezeyi onun üstüne koyuyoruz ve birlikte açıyoruz. Ara ara da arasını açıp tekrar un koyuyoruz ki yapışmasın. Böyle daha kolay ve çabuk oluyor bana göre. Siz isterseniz tek tek de açabilirsiniz. Ben açtığım bezeyi kenara katlayıp koyuyorum. Hepsini açtıktan sonra haşlıyorum. Böyle şu an videoda gördüğünüz gibi katlıyorum ve kenara koyuyorum. Korkmayın, yapışmaz. Hafif unlarsanız aralarını, katlarını yapışmaz. Bütün bezelerimizi aynı şekilde açıyoruz. Yapacağımız tepsi boyutunda açıyoruz ve kenara bırakıyoruz.
Bu arada hamurumuzu açarken bir tencereye, büyük bir tencereye suyu koyup ocağa koyuyoruz ki su kaynasın. Kaynayan suyumuza ben 2 yemek kaşığı tuz ilave ettim ve biraz da sıvı yağ ekledim. Yaklaşık 1,5-2 yemek kaşığı kadar da sıvı yağ ekledim. Ve sonra açtığımız hamurları bu suyun içine atıyoruz, haşlıyoruz ve yanımıza hazırladığımız bir kaba koyduğumuz soğuk suyun içine atıyoruz. Orada şokladıktan sonra güzelce suyunu süzdürüp kenara alıyoruz. Biraz orada beklettikten sonra tepsimize diziyoruz. Şu an gördüğünüz gibi hamurumuzu atıyoruz. Ne kadar kaynatacağımızı sorarsanız suyumuzu hamurumuzu attıktan sonra bir kaynaması durur. Kaynamaya başlayınca 20'ye kadar sayın ve hamurunuzu alın. Ben öyle yapıyorum. Gayet de iyi oluyor. 20'ye kadar sayıyorum ve çıkartıp soğuk suya atıyorum ve hamurumu şokluyorum. Bu arada hamurlarımızı aynı zamanda da tepsimize dizelim. Eğer dizmez de kenara koyarsak hamurlarımız yapışır ve açamayız. O yüzden çıkardığımız hamuru dışarı kenarda bir dakika beklettikten sonra, suyu süzüldükten sonra ben bir tane nasıl söyleyeyim, ilistirin üzerine suyunu süzdükten sonra bir dakika orada bekletiyorum. Sonra tepsime koyup yağlıyorum. Haşlama işlemimiz böyle. Yapacağımız tepsinin en altına yağ sürüyoruz. Benim yağımda 100 gram tereyağı, yaklaşık 1 su bardağı da sıvı yağ var. Siz isterseniz sade tereyağı da yapabilirsiniz. En altındaki hamurumu haşlamadım. Onun üzerini güzelce yağladım ve sonra haşladığım hamurları üst üste dizdim. Toplamda 11 bezem vardı. Birini haşlamadan altına serdim. Ondan hariç alt tarafına 5 tane haşlanmış yufkamı diziyorum ve her katını yağlıyorum. Yufkalarımızın hepsinin her katını mutlaka yağlayalım.
5 kat yufkamızı böyle üst üste dizdikten sonra iç harcımızı koyabiliriz. Ben iç harcımda yarım kilo kıyma kullandım. Maydanoz doğramadım. Siz isterseniz iç harcına maydanoz da doğrayabilirsiniz. Yarım kilo kıymadan ben de yaklaşık 100 gramı kadar fazla geldi. Onu kenara ayırdım başka bir yemekte kullanmak için. Yani toplamda ben bu böreğimde 400 gram kıyma kullanmış oldum. Daha sonra kıymayı koyduktan sonra da kalan 5 yufkamızı aynı alt tarafta dizdiğimiz şekilde her katını yağlayarak güzelce diziyoruz. Ve en üstünü de bu şekilde kenarlarını fırça yardımıyla yağlayıp kenarlarının içine sokarak düzgün bir görüntü elde etmek için düzeltiyoruz. En üst katımı da yağlıyorum. Fırınımı da daha önceden 220 derecede ısıttım. Böreğimi hazırladıktan sonra fırına atacağız. Ama üzerini güzelce yağlayalım. Siz isterseniz ocağın üstünde de pişirebilirsiniz. Ben fırında pişirmeyi tercih ettim. Fırınıma attım. Böreğimin pişmesi yaklaşık 1 saat 15 dakika kadar sürdü. Altı üstü güzelce kızarınca fırından çıkartıyoruz. Gördüğünüz gibi pişerken ayrıca da kabardı. Böreğimiz çok güzel oldu. Umarım siz de dener ve beğenirsiniz. Böreğimiz hazır. Sıcak sıcak servis edebilirsiniz. Dilediğiniz gibi dilimleyin ve servis edin. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun. Beni buraya kadar izlediyseniz ve videomu beğendiyseniz kanalıma abone olur ve beni Instagram üzerinden takip ederseniz çok sevinirim. Bir de gitmeden önce videomun altına ufak bir emoji de olsa yorum bırakırsanız ayrıca mutlu olurum. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Deneyen herkese de afiyet olsun.